Herkese merhaba arkadaşlar. Brawl Stars'ın 5. bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Oğlum arkadaşlar sesim kısık, konuşamıyorum, kusura bakmayın. Arkadaşlar savaş topu varmış. Evet, hızlı hücum. Pek oynayamadığım bir harita fakat iyi oynamaya çalışacağım. Bu arada arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Ha, doğru değil mi? Ben arkadaşlar Minecraft videosu çektim. O yüklenmedi. Yüklendi fakat bir sorun oluştu dedi ve yüklenemedi. Ben bundan sonra bitti benim işim. Minecraft'ta işim bitti. Bundan sonra bir iki hafta şey yok arkadaşlar. 2 hafta diyorum. Bir aya yakın bir süre artık şey yok. Neydi onun adı? Minecraft yok. Bu arada gol atabiliriz, haberiniz olsun. Lan ay ben senin. Oğlum hepsini nasıl tutturabilirsin? Abi adam gitti hepsini tutturdu ya. Bu arada arkadaşlar eğer yani bu videoya yani aslında ben Minecraft videosunda söylemiştim. Granny Komik Montaj 1 videosuna eğer nasıl diyeyim? Yalnız bu arada bir ultiyle 2 kişi 3 kişi alıyorduk neredeyse. Bizim takım kötü oynadığı için alamadık. Dediğim gibi arkadaşlar ben Minecraft videosunda demiştim ki yani dün cumartesi gününün sonuna kadar eğer yani 100 görüntülemeye geçmezse Granny Komik Montaj videosu şey yapacağım dedim. Neydi? Minecraft'ta bir tren yaptım. Onu göstereceğim. Onu yani videosunu çekeceğim demiştim. Şu an 90 görüntülemede, yani 100 görüntüleme olursa erkenden çekeceğiz. Normalde ben bunu sonradan çekecektim. Fakat eğer yani 100 görüntülemeye çok yaklaştı çünkü. Büyük ihtimal bugün geçecek. Sanmıyorum. Bu arada oğlum biriniz takım istiyor. Biriniz şey istiyor. Bu ne? Lan öl artık, öl ya. Nasıl ölmüyorsun? Ha, boşa kullandı ultiyi. Arkadaşlar bu arada sesim kısık, kusura bakmayın ya. Konuşamıyorum pek. Zar zor video çekiyorum. O yüzden 2 gündür video çekemiyorum ya. Ya 3 gün oldu da. Ana! Sağ ol lan. Adamın nevisin. Oha bro bak.
Vay be. Lan helal olsun adama ya. Lan adama helal olsun, helal. Bir saniye atacak mı? Ha, sadece bekliyor. Ne yapacak? Lan sıkmıyor bana, atsanıza bana pas. Hay mallar ya. Heh, hele şükür be. Abi şu bro helal olsun ya. Adamın tipi. Hayır, hayır, başka bir maç olsa başkalarına sıkardı. Yani dediğim gibi arkadaşlar, eğer Granny Komik montaj videosu bugünün sonuna kadar 100 izlenirse yarın efsane bir tren videosu geliyor abi. Normalde ben bunu daha önceden yapacaktım arkadaşlar. Yani pardon, daha sonra yükleyecektim. Yani diyelim 90 görüntülemede kaldı. 2-3 hafta sonra yükleyecektim. Çünkü tamamen ya yapamadım. Daha çok var. Ve bugünden hızlıca yetiştirmem gerekiyor. 3 gün eğer YouTube'a video atmasam böyle olur. Aynen, bunu gördüm. Neyse, devam edelim biz videomuza. Şimdi arkadaşlar sesim geçene kadar yani biraz bekleyin. Şu an biliyorum sesim öyle çok iyi gelmiyor olabilir. Yani elimden geleni yapıyorum. Sesli konuşmaya çalışıyorum. Korona mı oldum acaba? Tövbe, yok lan, tövbe tövbe, Allah korusun. Allah'ım kimseye virüs veya kanser nasip etme ya Rabbim, amin. Bana da kimseye de. Siz ne yapıyorsunuz burada? Oha, ulti sıktım ölmedi mi? Ulti sıktım ölmedi. Boş yere mi sıktım ulti? Wi-Fi kötü. Atmıştır zaten. Belli oluyor. Evet. Bitti. Şimdi bütün maçları tamamladık. Güzel. Bakın arkadaşlar, size bir şey söylemek istiyorum. Alver Esports grubumuz var. Gerçekten güzel bir grup. Gelebilirsiniz ve ben bu hesapta, pardon. Neyse göndereyim, bir şey olmaz. Ben bu hesapta öyle bir pas biriktiriyorum ki 17'ye çıktım. Bakın 2700 kupa. Bakın 2700 kupadayım. Daha Dynamike yok. Dynamike almadım. Aynı şekilde Berk de öyle. Berk de kendi kanalını atacak video büyük ihtimalle. O evet, Berk'in kanalını da açıklama kısmında bulabilirsiniz. Koyacağım. Şimdi bakın Berk'in karakterleri de böyle. Daha 3-4 gün önce Sprout çıktı ve biz neredeyse 15 rütbe yaptık neredeyse. Neyse. Şimdi ne alsak? Ne alalım?
Gelin bir Daryl alalım. Aa, kasırganın gözü. Bak bu haritayı seviyorum. Dur. Çift hesaplaşma yapalım, tek mi? Çift çift. Bir takım arkadaşımız olsun canım, ne olacak? Ya sen şuna gitmek. Ya sen şuna git oğlum. Bu kesin bot var ya. Baksana uzaktan uzaktan sıkıyor. Bir iki kişiye sıkabilsem şey olacak. Ulti de olacak da hızlıca. Ya zaten kendi kendine doluyor. Hay be. Lan oğlum şeyle onu alama var ya, döverim seni. Abi bot oynuyor işte. Abi bot ya. Üf, bana hep botlar geliyor. Baksana adam daha. Adam uzaktan sıkıyor. Bismillahirrahmanirrahim. Eşhedü en la ilahe. Hayatımdaki en noob insan. Gidiyor tamam mı? Bak bak. Şey neydi onun? Kolun ulti kullanacağını biliyor tamam mı? Şeye gidiyor. Koltuğun içine giriyor bildiğin. Bu videoda sinirlenmeyeceğim. Çünkü iki gündür video çekemiyorum ve biraz da sesim kısıldı. O yüzden bu videoda sinirlenmeyeceğim. Ya Allah bismillah. Bir takım yok ettim neredeyse. Fakat Wi-Fi kötü. Wi-Fi GG. Büyük ihtimalle ölmedim ya. Aynen. Çünkü 8-bit vardı ya orada. Gel, nereye gidiyorsun? Hayır, ne yapacaksın? Ha dur, takım arkadaşı olmuş. E tamam gelsin sanki. Ha bittin. Al öldün. Aman ben ölebilirdim yani. Çünkü ikisine birden oturmuştum. Oturmuştum da. Basmıştım ha. Şimdi arkadaşlar ben şuraya doğru gideyim. Buralara falan filan bir şeyler yapayım. Krala ölmüş. Wow. Tamam geçelim şuradan. Ulti bir dolu artık. Hadi. Dol, seni bekliyorum. Bir şey göstereceğim. Arkadaşlar hazır mısınız? Ay çok iyi ya, çok seviyorum şunu. Ama keşke burada kullansaydık ya. Ay 8'lik mi? Ay 8'lik ne oğlum? Dur öldürem. Ha. Abi o kadar adama vurdum hiç ölmedi mi? Biraz salsaydın 8-bit. Biraz ne bileyim. Eğleneydik. Neyse. Daryl'la 3 maç. Oğlum ne kadar görev varmış. Fakat ben bu hesaptan çok oynamıyorum. Ben bu hesaptan çok oynuyorum.
Şimdi hadi bir kere de şey alayım. Neydi? Shelly alayım. Şimdi bakalım Shelly'yle ne kadar iyi oynuyoruz. En son Berk'le maça girmiştik. Bayağı bir düşmüştük abi. Dün yani dündü. Dün şanssızdık ama. Dün şanssızdık. Neyse. Bak bu çalın içinde biri vardı. Oha. Kaçıncı seviyesinde? 6. seviye mi o Max? 3 mü? Ha, 2 yüklü mü? Neyse ben tam göremedim. Siz yazarsınız yorumlara. Burada kimse yok ve benim takım arkadaşım bir tane bile alamadı. Şey neydi? Güç puanı. Güç puanı mıydı? Yok yok güç puanı da. Yük ha. Ha, yarra bandı varmış. Bak boş atacak. Boş atıyor. Ha orada şey var. Lan bir yürüyün gidin. Aga be. Aga dur dur oha. Ya abi şu Shelly'nin aksesuarı gerçekten kötü abi. Baksana abi hep böyle oluyor. Bak şimdi diyeceksiniz de o zaman boş alanda yap. Ama bak şu yerler kırılmasaydı, bak şu haritadaki hiçbir yer kırılmasaydı. Lan nasıl yapardım o zaman? Oy oy. Oy oy oy. Tövbe bismillah. Tövbe. Tövbe ya Rabbim ya Resulallah. Tövbe tövbe. Lan dolsana artık. Abi yok bu yarra bir dolmuyor ya. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar bugünlük bu videonun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.